Türkiye Cumhuriyeti üzerinde oynanan büyük oyunun bir özeti var. Nedir bu büyük oyun? Türk milleti tarihiyle barışık olmasın, Türk milleti Türk olmaktan gurur duymasın, herhangi bir dünya milleti olsun, Türklük ve Müslümanlık çatısı altında birleşmesin ki bu Türk milletini çok kolay bir şekilde paramparça edip yutup yok edelim. İşte küresel güçler dediğimiz güçlerin, global sermaye dediğimiz güçlerin temeldeki asıl amacı bu. Niye bu? Çünkü Türk milleti her zaman İslam'ın ve Türklüğün aynı zamanda bunların koruyucusu olmuş, aynı zamanda sömürünün karşısında olmuş, ezilenin yanında olmuş, haksızlığı gördüğü her yerde müdahale etmiş ve buna son vermiş bir millet. Ve her zaman bu siyaseti benimsemiş, geçmişten bugüne. Ama görüyoruz ki özellikle son 20 yılımızda, biraz daha irdelersek belki son 50-60 yılımızda işte bu Türklük politikamızın uzağına itilmek istenen bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden bizlere düşen kıymetli arkadaşlarım, ilk evvelden geçmişimize sarılmak, o geçmişimizi bugünle birleştirmek ve kucaklamak ve babamın da dediği gibi korktukları şey olmak, Türk olmamız lazım arkadaşlar. Diyanet İşlerimizin Cumhuriyet Bayramı olduğu günde Cuma hutbelerinde Atatürk'ten bahsetmediğini gördük. Atatürk'le ne dertleri var biz anlamış değiliz. Şimdi bunlar Müslüman desen Atatürk bunlardan daha Müslüman. Bunlar vatanperver desen Atatürk bunlardan daha vatanperver. Bunlar hakka hukuka dikkat eder desen Atatürk bunlardan daha çok hakka hukuka dikkat eder. Bugün şerefimizi, namusumuzu, haysiyetimizi, devletimizi, her şeyimizi borçlu olduğumuz ve babamın da dediği gibi sen olmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı diyeceğimiz adam merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Bizim millet olarak Atatürk'ün izinden gitmekten başka hiçbir çözümümüz, hiçbir çaremiz yoktur. Ve şuna emin olun, merhum Gazi Mustafa Kemal Atatürk ne yaptıysa programın başında söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet yaşatmak için yapmıştır. Ve attığı bütün adımlar Bu yaşayacak cumhuriyeti ayakta tutacak adımlardır. Biz bu adımları takip etsek bize yeter. Hiç İngiliz'in lafını dinlememize gerek yok. Bugünkü siyasete de söylüyorum. Hiç Amerikalı'nın dümen suyuna gitmemize gerek yok. Hiçbir Alman'ın sanayisine ihtiyacımız yok. Bütün muhtaç olduğumuz kudret nerede? Damarlarımızdaki asil kanda. Bu bize yeter ve biz bunu başarabilecek güce sahibiz. Ben daha önce söyledim. Ne dedim? Diyanet İşleri Başkanı'nı bu ülkede Alevi yapalım dedim. Niye Alevi yapmıyoruz? Adamlar cemevlerini ibadethane statüsüne getirmeyi tartışırken geçen hafta ne söyledim? Ben dedim bu siyasetten 1000 yıl öteden geliyorum. 1000 yıl. Bunlar cemevlerini ibadethane yapmayı tartışırken ben Diyanet İşleri'nin başına Alevi getirelim diyorum. Farkımız bu. Alevi bir kardeşimizi getirelim. Tabi Cuma hutbesinde ben yaşanan tatsız hadiseyi görünce dedim bunun da çözümü basit. Çok kolay. O başkanımıza da bir şart koyacağız. Diyeceğiz ki, şimdi önce bir soru sorayım. Siz Atatürk'ün günü kurtarmak için bir hamle yaptığını hiç gördünüz mü? Hayır. Bütün yaptığı hamleler önümüzdeki 100 yılı, 1000 yılı hatta ilelebet payidar kalacak cumhuriyeti ayakta tutmak için yaptığı hamleler. O halde Atatürk'ün yaptığı hamleleri biz bugün hayata geçirirsek Türkiye Cumhuriyeti yaşadığı müddetçe sorunu çözmüş oluruz. Peki bu kitabı açıp okuduğumuzda ne görüyoruz? Biz bu kitabı açıp okuduğumuzda Atatürk'ün yazdırdığı 52 tane hutbeyi görüyoruz. Atatürk bir yılda 52 tane cuma var. Her cuma namazında okunacak hutbeyi yazdırmış. Şimdi yeni Diyanet İşleri Başkanımıza diyeceğiz ki senin cuma hutbelerin Atatürk'ün yazdığı hutbelerin dışına çıkamaz. Şimdi hadi buna itiraz etsinler. Edemezler. Niye? Çünkü biz şunu biliyoruz. Din değişmedi ki. Adamlar devamlı yeni bir şeyler üretiyor. Ya bu din değişir mi? Değişmez. Yakın zamanlarda bir tezkereye meclisten evet dedik. Tezkerenin evetini hayırını tartışmayacağım. Ama size bilmeniz gereken çok önemli bir hususu söyleyeceğim. Daha önceki hiçbir tezkerede olmayan bir madde var bu tezkerede. Hiçbir tezkerede bu madde yoktu. Ne bu madde? Diyor ki aynı amaçla yabancı ülke askerleri de Türkiye Cumhuriyeti'ne gelip yerleşebilir.
Yani İngiliz'in, Yunan'ın, İtalya'nın, şunun bunun, Amerika'nın askeri Türkiye Cumhuriyeti'ne gelip yerleşebilir diyor. Eskiden NATO'ya girdik, üs açmamız lazım diyorduk. Şimdi tezkerelerle üse bile gerek yok. Adamları alıyoruz istediğimiz gibi, gelin kardeşim har vurun harman savurun. Binlerce on binlerce asker. Ya kardeşim sen bu kadar askeri içeri aldın. Nasıl çıkaracaksın? Yani sen bu tezkerede bu maddeye hiç bakmadın mı? Hani benim milliyetçi vekillerim? Hani benim iyiliğin peşindeki vekillerim? Çok net soruyorum. Hani benim adalet peşindeki vekillerim? Böyle bir şey olabilir mi? Bu tezkereye evet dedin. Suriye'de bize bir terör koridoru açılıyor, önüne geçmemiz lazım. Şimdi ben merak ediyorum. Burada bir terör koridoru oluşuyor. Biz niye Suriye'deyiz? Bu terör koridorunu yok etmek için mi? Yoksa oradaki ÖSO'ya şuna buna sahip çıkmak için mi? Osmanlı'dan sonra Türkiye'nin işgalinin sebebi savaş kaybetmek değildir. Sebebi Osmanlı'nın yaptığı hunharca harcamalardır. Osmanlı bankalarının aldığı bugünün parasıyla milyarlarca lira borçlardır. Osmanlı borcunu ödeyemeyince tahsilat yapmak için kapımıza dayanıyor. İngiliz, Yunan, Fransız vesaire. İşte Atatürk bunu değiştiren adam. Bu düzeni yıkan adam. Nasıl yıkıyor? Kendi toprağına sahip çıkıyor, üretmeye başlıyor. Atatürk uçak üretti. 1934'te mi? 34'te uçak üretti. Sen bugün eleştirdiğin adama bak. Her marş okuduğumuzda, bayrak salladığımızda kolum ağrır ve aklıma gelir. 5 dakika bayrak sallayamayan bizler, sırtlarında askerlik buradaki erkeklerin hepsi yapmıştır. G3'ü biliriz. Hani keşke G3'leri olsa. O silahlarla cephede yıllarca süren bir mücadele ve biz onlara minnet borcumuzu ödeyebileceğiz. Mümkün değil. Biz bunu ödeyemeyiz. Yani demem şu arkadaşlar. Osmanlı'nın işgalinin temelinde yatan borçlar bugün aynı şekilde var. Ve biz bu borçları ödeyemediğimiz için yarın yine işgal edilebiliriz. Bugün anlaşılan tezkerenin, evet denen tezkerenin içindeki madde de bunun hazırlığı mıdır diye soruyorum. Yabancı milletlerin askerlerini kendi coğrafyamızda yetiştireceğiz. Ya bunu hiç kimse görmüyor mu?